Merhabalar, Gece Gece Neden LoL Oynanmaz? İzleyip görelim. Gel gel. Aa!
Selamun aleyküm. Dırırırırı. Beyler sizin birinize kalkan verdim orada.
Oğlum bu tükürüyor, yandan yandan vuruyor. Serkan sen yaklaşsan. Totem attım.
Karşıda Hira var lan, çılgın Bakir.
<laughs> Çılgın var.
Eren yanıyor. Ben hiçbir desteğim olamaz bu canlı oraya. Nıt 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 nıt.
<laughs> Hira kopartıyor ya beni.
Amacım o değil.
Beyler çalıda biri bana vuruyor. Çalıda biri bana vuruyor.
Yemeyin diyeceğim.
Tak.
Aa!
Aa.
Tak.
Şu aradan geçebilir miyim? <laughs> Geçemedim.
Ya. Biz niye kule altı ölüyoruz lan?
İzin vermediler.
Nasıl oluyor bu?
Ih, aldım.
Ben AP mi? Yok.
Şu oç zaten AP kasacak.
Bak ya.
Bak bu. <laughs> Bak bu. Bak bu.
Aa, şimdi AD kasmayacak mıyım ben bu çara?
Cidden Utku'nun linkini açtım. Utku'nun linkinde biri Minecraft oynuyor. Onun sesi geliyormuş ama.
Ben o oğlum ki Utku benim içimde kim Minecraft oynayabilir?
<laughs>
Yarım saattir bana sıkıyor ama.
Delirdi lan. Karı delirdi. Yardım edin.
Tak.
<laughs> Aman ha.
Switch Plus activated.
Kalkanı verdim. Yürüyün. Yürüyün aslanlarım. Kalkanınız var.
Burada herif.
Destekleyin beni.
Herif hala burada.
Yürü. Oraya kadar da gelemeyiz kral. Sen ne yapıyorsun lan? Ne yapar la bu? Ne yapar la?
Onu bıraksın, bana bırak.
Dur. Git. Lan dur.
Dur. Git.
<laughs> Dur. Tekrar dur. Ne olur dur.
Dabbe, dabbe.
Çocuk dün terörizm diye bağırıyordu, bugün Dabbe diye bağırıyor.
Terörizm, terörizm.
Aa.
Bırak lan onu.
Al kalkan.
Oha ne vurdu?
Arkadaşlar dışarıda Warwick'ler kavga ediyor. 2 saniye size dinletmek istiyorum bunu.
Oha ses geldi direkt.
Var. Oha. Oğlum dışarıda kurt var galiba. Sen nerede yaşıyorsun?
Şakasız arada çakallar iniyor amına koyayım.
Oğlum çakal inmesine nerede oturuyorsun?
Tamam oğlum kule sizin olsun yani ne kadar istiyorsanız ya.
Kule alın öyle.
<laughs>
Ultisi de yokmuş. Niye bu böyle?
Alt yet.
Hadi lan.
Kodumun götleri size. Beyler burada biri var, yardım. Ben öleceğim. Ben öldüm galiba.
Oğlum ulti
Öldüm ya.
Kaç flash attık.
ona vur da onu yiyeyim bari.
Ya hayır.
Dur.
O habasetlerden yürüyor.
Evet, bana sıkıyor. Bana sıkıyor. Yiyemiyorum.
Utku nereye gittin lan?
Buradayım burada. Minyona Q attım. Eşekler onlara Q attım sandı.
Ben de onları attın sandım. Ben senin takımdayım bir de.
Sen de eşeksin işte.
Tamam devam arkadaşlar. Devam, oynayın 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 oynayın.
Tryndamere ultiyi kullandı mı?
Kullandı ama.
Kodumun götü.
Ölüyorum, ölüyorum bir de. Evet.
Böyle bana atlayacak.
Beyler bizim artık.
Ben de ultiye basamayacağım, öleceğim. Dur. Tamam, bu içeride kalacak eşek gibi. Tak. Onun ultisi var ama böyle bir sıkıntı var.
Hadi onu atlattık da.
Geç ultisi olmasa bile sıkıntı amına koyayım.
Eren al bakayım bunu. Şöyle bir şey yapsam sizi yarar mı? Hı, bırak beni.
Ultisi mi var lan? Evet.
Ultisi var.
Bu ne? Bu çocuğu bu ne?
Ah kalkan. Ya ben öleceğim. Ben ölüyorum. Galiba öleceğim. Ölmedim. Ne olur artık yemeyin. <laughs> Efem kildi. <laughs> Arkada bir canım. Halime bak.
Evet.
Aha. Switch was activated, gel.
Ben 5 skill shot yedim, bir bok olmadı amına koyayım. Akali bana zorluyor ama.
Al.
Oo, arkada bana girdiler.
Kaçtım
Alın.
Ne vurdu?
kaçtım.
Ben oraya gitmem. Lan dur git. Ben öldüm arkadaşlar, geçmiş olsun.
Beyler ben size psikolojik destek olurum. Hiç sıkıntı yaratmayın kendinize. Bırak beni. Hain evladı.
Ulan doğru, mesafesi uzundu onun, ulti açtım diye.
Evet.
Al.
Zıplayamadım üstüne. Ulan kule 31 çekmesen güzel olacaktı.
Merhaba.
Ultim var Hira.
Tamam.
Hira ultim var. Hira ultim var.
Hı.
Yara Pentium işlemciyle oynuyor.
<laughs>
Evet.
Ölüyorum.
Onu basma.
Al.
Tanklıyorum, geç. Geç bir şey yap, kaçar. Neyse.
Aa kule vuruyormuş.
Ananı s**eyim.
Ah be.
Aha. Beyler ben öldüm.
Dur içime doğru gel ama geri kaç ki ben ulti atabileyim, öyle olmaz ki.
Sağlık olsun. Bir şey olmaz be. İçime doğru gel derken nasıl yani?
Sese doğru.
<laughs> Ahlaksız teklifler aldım.
Gelin gençler.
Ya hay koyayım ya.
Bir kere yanlış kadına yapıştın. O kadın seni döver.
Ana taciz suç mu ya? <laughs> Bir tam geniş ailedeki Ulvi gibi değil mi amına koyayım?
Hoş.
Ya kör etme beni. Amına koyayım.
Ama minyona vurma Utku. <laughs> Ama minyona vurma.
Geniş ailedeki Ulvi şu şey değil mi ya?
Mino vuramam zaten kanka.
Karısını döver. Ya git bana körlüğünü attım aradı.
Arkamda da.
İbne. Ha.
<laughs>
Öldü mü lan o? <laughs> Oğlum o arkada ne yaşanıyor?
Kurtlar indi şehre amına.
Aa, bu çok vuruyor Allah. Allah affetsin.
Ne alayım şimdi ya?
Git.
Aha bizim Kangal biriyle vs atacak az sonra.
Ne olur lan sana.
Belki duyabilirsiniz.
Git. Ne olur git. Aha ölür mü lan o? Bir tane daha. Kule bir tane daha.
Amına koyayım böyle.
Eşek.
Ulan bunun benim de var. Amcık ha.
<laughs>
O zaman ha.
Bak. Ay yanıyorum. Timo! Yaşıyorum tamam. Böyle pat diye.
Gelin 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 vuralım vuralım gelin vuralım. Allah'ın mantarını. Oo.
O mantarı. Abo. Ha dur dur Twitch dur. Twitch dur.
Hocam oradan buraya ok geliyor. <laughs>
Lan.
Yanıyorum.
Bırakın lan onu kahpeler.
Arkadaşlar Umut yalama olmuş galiba.
Hadi Q Q Q. Ananı s**eyim. Ulti yok ki.
Şimdi kaçma vakti.
Gelme ama patlatırım.
Al.
Özür dilerim.
<laughs> Al.
O Akali beni s**ecek ya.
Sanırım beni de.
Akali gel. Aa!
Al.
Ya sen am... Teşekkür.
<laughs>
Ne işin var?
Akali ayağını yüzüne soktu.
<laughs> Ayıp etti biraz ya. Keşke öyle yapmasaydı.
Ona bir tane apartman geliyor. Bir yıldız geliyor.
Oha.
Selamun aleyküm.
Umut, Umut diyorum. Eren bir tane tuttur artık Allah için.
Aha o Q'yum istedi.
Lan ne zaman bitiyor bu?
Bitti.
Al. Kalk.
<laughs> Yarı 3,5 dakikadır adama vuruyordu tam.
<laughs>
<laughs> Amına koyayım yine sinirli.
Patlayacak o.
Ben de inhibitörünü yıkarım.
Al.
<laughs> Gel.
<chuckles>
Gel bak ben kesinlikle normal bir ADC'yim. Gel lütfen gel. Allah aşkına gel hadi. Anasını.
E, geldi.
E geldi.
Gel.
Aa eriyorum bana da ver.
Al can.
Bana da ver.
Lan mantar mantar koydum mantar.
Ne mantarı Taraydamar.
Anana yazar. Tiran Demir.
Twitch ulti açtı ama hani Umut nereye gidiyorsun?
İşte gidiyorum <laughs> uzaklara. Twitch ulti.
Al.
Ha.
Dur.
Ona basma.
Tamam.
<chuckles>
Ha.
Tamam Utku oyunu s**. Teşekkürler Utku. Mucuk mucuk. Bak şimdi kulenin koymazsam.
Bitiriyor musunuz? Bitiyor mu? Heh.
Gel Akali gel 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 öldürmeye çalış hadi gel.
Ama benim hiçbir şeyim yok ki şu an bunun dışında çok da fazla.
Aa. Son anda öldürdüm yani.
<laughs>
Nasıl bir şey diyeceğim? Navori alsana.
E E
Ben mi?
Ne?
Ha.
E Bu.
Navori alsana.
Utku aslında fırsat alsa çok komik olmaz mıydı? Bir koyuyor piyuf diye böyle.
Git.
Git.
<laughs>
Al Utku. Kalkan.
Kaç.
Ama kör edildin Hira.
Tamam.
Evet.
Hira'nın bir çıkışı var oradan var ya, ortamı bir terk edişi var.
<chuckles> Beyler yardım. Beyler yardım.
Bekle 4 saniye.
Kindred'ı özlemişim ya.
Aa.
Bir ara Kindred mı oynasam acaba ormanda?
<laughs>
Bekle diyor bir de adamın yanında can çekişiyorum bana bekle diyor.
Ya ulti geldi he. Aa ulti geldi arkadaşlar, gelin.
Oha. Sınırı aştın Hira. Hira sınırı aştın.
Nü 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 nü. V'ye verdim.